Sevgili yengeçler, hepinize merhabalar. 12 Ekim haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle zor bir haftaya başlıyoruz yine. Ekim ayının başında da zaten belirtmiştik bu ayın zor bir ay olduğunu, biraz enerjisinin yüksek, tansiyonun yüksek olduğunu belirtmiştik. Mutlaka haftalık videomu izlemenizi tavsiye ederim. Tüm bu açıların detaylarını orada anlattım. Burada şimdi size etkilerini anlatacağım. Tabii ki biliyorum hepinizin içi şişti. Benim de şişti içim. Her hafta aynı şeyleri tabii ki söylemek, bu hafta biraz zor bir şeyler yaşayacağız demek benim için de kolay değil. Dolayısıyla ama bu hafta şöyle düşünün, bu hafta demeyeyim, bu yıl 2020 itibariyle artık bir şeyler dönüşüyor hayatımızda. Geriye dönülemez bir şekilde dönüşüyor. Bunu bir doğum sancısı gibi düşünmemiz gerekiyor. Yeni bir sisteme, yeni bir düzene, yeni bir dünyaya, çağa geçiyoruz. Dolayısıyla bu çağı değiştirirken de bir şeyleri mutlaka gerimizde bırakmamız gerekiyor. O yüzden bu sıkıntıları yaşıyoruz. Biraz tabii yengeçler olarak siz biraz fazla duygusal olarak yüksek yaşayabiliyorsunuz bazı şeyleri. Geçmişten kopmak çok kolay olmayabiliyor ama mutlaka o kendi iyiliğimiz için, kendi sağlığımız, mutluluğumuz için bunları da göze almak zorundayız. Hani unutmayın ki bir acıyı sürekli çekmektense bir kere çekip koparıp atmak çok daha mantıklı olacaktır. Ve gelelim bu hafta sizi neler bekliyor? 12 Ekim Pazartesi itibariyle aslında güzel bir açıyla haftayı karşılıyoruz. Sizin için de çok olumlu olacak bir açıdır bu. Jüpiter ve Neptün arasında bir olumlu açı söz konusu. Dolayısıyla bu durum sizin özellikle ilişkiler kanalında oldukça böyle güzel etkilere, belki de kabulleniciliğinizi arttıracak bir etkiye sahip olacak. Aynı zamanda tabii ki Neptün sizin 9. evinizde de ilerlediğinden dolayı ilahi olarak da böyle yukarıdan akacak o bilince, belki işte ilişkinizde yaşadığınız şeylerle ilgili farklı bir içgörüye sahip olmanızı sağlayacak. Yine keza ilişkilerle ilgili beklenmedik yardımlar alabilirsiniz ya da ilişkinizden bir destek görebilirsiniz, beklemediğiniz bir destek görebilirsiniz. Oldukça olumlu olacaktır sizin için. Keza rüyalarınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bol bol spiritüel çalışma yapılabilir bu etki altında. Bu şekilde de değerlendirebiliriz. Ve gelelim aynı gün Merkür ve Venüs arasında bir olumlu açı söz konusu. Merkür sizin aşk hayatınızı, çocuklarınızı, hayattan aldığınız keyfi, kendi içinizi, içinizle ilişkinizi, ben dediğimiz yeri temsil eden alanda ilerliyor. Venüs de keza iletişimi temsil eden alanınızda ilerlediğinden dolayı özellikle ilişkilerinizle ilgili konularda çok daha iletişime açık, orta yol bulmaya açık bir gün olacaktır pazartesi itibariyle. Zaten önemli işlerinizi, herhangi bir işte anlaşma, sözleşme imzalayacaksanız, bir alım satım yapacaksanız mutlaka pazartesi günü halletmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü 13 Ekim'den itibaren Hayatımızda artık bir Merkür Retrosu gerçeğini yaşamaya başlayacağız. O yüzden biraz böyle anlaşmalar, sözleşmeler tarzı şeyleri artık 4 Kasım'dan sonra ertelememiz gerekiyor. Özellikle yeni başlangıçlar için söylüyorum bunu. Dolayısıyla 4 Kasım'a kadar böyle çok işte alım satım yapmak, anlaşma, sözleşme imzalamak için uygun olmayacaktır. O yüzden pazartesi gününü çok çok iyi değerlendirmenizi, işte ilişkinizle ilgili bir pürüz varsa oturup burada bir arayol bulmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Ve gelelim 13 Ekim Salı günü itibariyle gece saat 02.05'te Merkür durağan pozisyona giriyor. Retro öncesinde artık durağan pozisyona girmesi retrosundan daha sıkıntılı. Biliyorsunuz bunu daha önceki videolarımda da belirtmiştim. Keza Instagram'daki yazılarımda da belirtiyorum bunu. Dolayısıyla durağan konum biraz daha bir şeylerin aslında sarpa sardığı bir dönem olacağından dolayı özellikle 13 Ekim ve 14 Ekim'de iletişimle ilgili konulara özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda tabii ki biraz böyle kendi içinizde de karmaşık hissedebilirsiniz. Yanlış anlaşılmalara çok müsait olacaktır. Mümkün mertebe 13 ve 14 Ekim'de karar almamaya çalışalım, yanıltıcı olacaktır. Ve gelelim 14 Ekim itibariyle artık Merkür Retrosu'na start veriyoruz komple. Durağan pozisyondan çıkıp 14 Ekim itibariyle retrosuna başlıyor. Retroyu sizin 5. evinizde, aşk hayatınızı, çocuklarınızı, cinsellikle ilgili konuları, aynı zamanda dediğim gibi hayattan keyif alma ile ilgili alanı temsil eden evinizde gerilemeye başlayacak 28 Ekim'e kadar. 28 Ekim'den sonra da ailenizi, evinizi, yuvanızı, köklerinizi temsil eden 4. evinize gerileyecek. Orada da 4 Kasım'a kadar devam edecek retrosu. Dolayısıyla 4 Kasım'a kadar özellikle bu konularla ilgili yeni kararlar alınmamasını tavsiye ederim. Bol bol eski aşkların hayatınıza belki de gelebileceği, bol bol o böyle eskilerle sınanabileceğiniz bir dönemdesiniz ama eskiye biliyorsunuz ki hani rağbet olsa ne derlerdi ona, öyle bir şey vardı, öyle bir atasözü vardı. Eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı diye. Dolayısıyla çok da artık dönüp bakmayın. Zaten muhteşem olan bir şey olsaydı hayatınızda olmaya devam ederdi. Biraz da böyle düşünelim. Ve tabii ki bu dönem en güzel muhasebe dönemidir. Bu dönem kendi içinizde iç hesaplaşmalarınızı yapmak için istediğim gibi bir hayat mı yaşıyorum? Gerçekten kalbime göre mi hayatımı yaşıyorum? Yoksa başkalarının dedikleri üzerinde hani etkisi var mı benim hayatımda? Aynı zamanda kendimi yeterince seviyor muyum? Kendime değer veriyor muyum? Biraz daha buralara bakarsak, yaratıcı çalışmalar yapmak, sanatsal çalışmalar yapmak, yaratıcılığımızı geliştirmek için de iyi bir dönem olacaktır. Bol bol kendi içimizde vakit geçirebiliriz bu dönemde. Dediğim gibi eski aşklar geri dönebilir ama oraya çok fazla rağbet etmezseniz iyi olur. Aynı zamanda hayatınızla ilgili belki de Geçmişten gelen aşk ilişkileriyle ilgili ya da işte geçmişten gelen konular, çocuklarınızla ilgili konular varsa eğer çocuğunuz, çocuklarınızla ilgili konular tekrar nüksedebilir, burada önünüze gelebilir. Tabii ki bu dönem boyunca biraz daha böyle gizli saklı işlere hiç bulaşmamamız lazım. Normalde de bulaşmayalım ama bu dönem hiç bulaşmayalım. Çünkü Merkür Akrep Burcu'nda retro. Burada yapacağımız herhangi bir gizli saklı kaçamak tarzı, çapkınlık tarzı bir şey ayan beyan olabilir. O yüzden mutlaka orada böyle şeylere hani çok rağbet etmeyelim derim size. Daha sonrasında zor durumda kalmamanız açısından. Ve aynı zamanda tabii ki bu dönem geçmişle ilgili konuları sorgulamak. Çünkü bilinçaltı evinizi de Merkür yönetiyor. Korkularınızın üzerine gitmek, korkularınızla yüzleşmek adına da çok çok iyi bir dönem olacaktır. Şifalı bir dönem olacaktır sizin açınızdan. Mutlaka bunu da bu şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ama dediğim gibi sizin iletişim evinizi de Merkür yönettiğinden dolayı herhangi bir anlaşma, sözleşme imzalamayalım. Ha ne olur, siz zaten 13 Ekim öncesinde artık böyle sonuna kadar gelinmiş bir anlaşmanız, imzanız vardır. Bir tek imzaya kalmıştır durumunuz. O zaman bunu yapabilirsiniz ama her şeyiyle sıfırdan ortaya çıkan bir şeyi bu dönemde mutlaka hayatımızdan uzak tutalım. 4 Kasım'dan sonraya mümkün mertebe atmaya çalışalım, atabiliyorsak. Atamıyorsak da artık kaderseldir zaten, yapabileceğimiz bir şey yoktur orada. Biraz da bu tarafından bakalım işin derim. Evet, bu şekilde size anlatacaklarım. Aynı zamanda Merkür Retrosu ile ilgili şunu da eklemek istiyorum. Herhangi bir elektronik alet almamaya çalışalım lütfen bu dönemde. Dediğim gibi anlaşma, sözleşmeden zaten uzak duruyoruz. Alım satımla ilgili konular keza yine çok iyi olmaz. Hani sonuçları itibariyle sıkıntı olur, çetrefil olur, engebe olur, yapmayalım. Mümkün mertebe 4 Kasım'dan sonrasına bırakalım. Evet, geçelim şimdi diğer açılarına haftanın. 14 Ekim çarşamba itibariyle Güneş'in Mars'la bir olumsuz açısı söz konusu. Şimdi Güneş sizin <clears throat> 4. evinizde, evinizi, ailenizi, yuvanızı, köklerinizi, sizin en içinizi temsil eden alanda. Dolayısıyla burada hem 16 Ekim'de bir yeniay olacak, Terazi burcunda bir yeniay olacak. Hem de Güneş'in bu gezegenlerden, işte Mars'tan, Plüton'dan ve Satürn'den alacağı olumsuz açılar söz konusu. O yüzden bu haftaki gündeminiz biraz daha sizin kendi içsel durumunuza yönelik olacaktır. Evinizle, ailenizle, ebeveynlerinizle ilgili konular yine hassasiyet taşıyacaktır. Mutlaka ebeveynlerinizin sağlığına dikkat etmesini tavsiye ederim. Özellikle babanızın sağlığına dikkat etmesini tavsiye ederim. Aynı zamanda bu sizin yine kendi içsel durumunuzu da yansıttığından dolayı kendi içinizde önemli kararlar alabileceğiniz, belki ilişkilerinizle ilgili konularda yeni başlangıçlar, belki kopmaların arkasından gelebilecek yeni başlangıçlar yapabileceğiniz, belki de var olan ilişkinizde artık bir sona geleceğiniz bir durum yaratabilir. O yüzden biraz böyle Serin kanlı olmak gereken bir hafta yaşıyoruz. Almamız gereken kararları eğer biz kendi özgür irademizle alamıyorsak, bilmemize rağmen alamıyorsak burada işte evren o son noktayı koyabilir bizler için. O yüzden hani özellikle Jüpiter'in ve Plüton'un Satürn'ün yaptığı açılar biraz daha özgür irademizin dışında kaldığından dolayı bir şeyleri artık kadersel olarak hayatımıza geçirebilir. Ama aile içerisinde çatışmaya, özellikle eşinizle ya da babanızla çatışmaya dikkat etmenizi, güç mücadelesinden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. İçsel olarak büyük bir dönüşüm döneminden geçiyorsunuz. Değişim bile değil. Belki işte kendi sınırlarınızı çizmek, korumak, dışarıdan onay beklentisini kesmek, kendinizi kendi içinizden beslemekle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz bu hafta ve önümüzdeki hafta. Çünkü 16 Ekim Cuma günü 02.30'da oluşacak yeniay etkileri, az önce anlattığım şeyler, bunlar da yine önümüzdeki 2 hafta boyunca yaşayacağımız, hissedeceğimiz etkiler olacağından dolayı büyük bir içsel dönüşüm zamanı olacaktır sizin açınızdan. Ama mutlaka sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evinizle ilgili bir takım gündemleriniz varsa fazla para harcamanız gerekebilir. Taşınma vesaire durumları söz konusu olabilir. Çünkü hayatınızla ilgili beklenmedik durumlar ortaya çıkabilir. Yeniay ile birlikte gündemler ortaya çıkabilir. Bunlar da yine olası durumlar gibi görünüyor. Yani bu yeniay öyle çok minnoş bir yeniay değil açıkçası. Dediğim gibi ilişkiler konusu, ailenizle ilgili konular ama en önemlisi de sizin kendi içsel dengeleriniz açısından yeni kararlara, yeni başlangıçlara açık olacağınız bir zaman. Huzursuzluk ilişkilerinizde, aile içi ilişkilerde huzursuzluk yaşanabilecek bir zaman olduğundan dolayı mutlaka kendi içinize dönmenizi tavsiye ediyorum. Dışarıda halledemezsiniz bu tarz sorunları. Dönüp kendi içinizde mutlaka dengeye gelmeye çalışın. Biraz böyle derin nefesler alalım. Derin, dengedeyim, huzurluyum, merkezimdeyim diyelim. Biraz daha böyle kendi içsel dengemizi sağlamak dışarıda da huzuru aynı zamanda doğuracaktır. Ve gelelim 17 Ekim Pazar itibariyle dediğim gibi burada işte 15 Ekim Perşembe Güneş Plüton karesi kesinleşiyor. 17 Ekim Pazar günü Güneş Satürn karesi kesinleşiyor. Zaten bunlar yeniayın etkileri içerisinde de yer aldığından dolayı az önce anlattım. Lütfen sürtüşmeden uzak duralım diye. Ve gelelim 17 Ekim Pazar itibariyle Venüs ve Neptün arasında bir olumsuz açı söz konusu, karşıt açı yapacaklar. Venüs sizin iletişimi temsil eden evinizde ilerliyor. Dolayısıyla iletişim problemlerine açık bir zaman olacaktır. Mümkün mertebe söz vermemeye çalışmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü verdiğimiz sözler havada kalabilir, tutamayabiliriz, istesek de tutamayabiliriz ya da dışarıdan aldığınız sözlerin de güvenilirliğine çok çok inanmamanızı tavsiye ediyorum. Keza kardeşlerinizle, arkadaşlarınızla, Akrabalık ilişkilerinizdeki yine ilişkilerde bir takım hayal kırıklıkları olabilir. Karşı tarafı gözünüzde fazla büyütebilir, hayalperest davranabilirsiniz. Aynı zamanda aile içerisinde de yine iletişim problemlerine açık bir zaman olacaktır. Yanlış anlaşılmalar, bir takım böyle gizli kapaklı durumlar bile oluşabilir. Çünkü burada balık burcu teması ön plana çıkıyor Neptün'le birlikte. O yüzden dediğim gibi mümkün mertebe iletişimde dikkatli olmamız gereken bir zamandayız. Zaten Merkür'ün de retro olmasıyla birlikte bunlara ekstra ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, size anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum sakin bir hafta olur. Lütfen videonun başında söylediklerimi hatırlayın. Değişim dönemindeyiz. Değişim bile değil artık, dönüşüm dönemindeyiz. O yüzden kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.